Çantanız yok mu?
Dur. Burası hangi köy ne köyü?
Kırkbaş köyü.
Kırkbaş köyü.
Evet.
Badem mi topluyorsunuz siz burada?
Evet. Ama şey kısım kısım topluyoruz. Bazıları açılmadığı için çıkmıyor.
Bunu YouTube'a atmamda bir sakınca var mı?
Hayır.
Benim kanalım var da oraya atacağım ben. Çekim yapıyorduk.
Tamam olabilir. Tamam olabilir. Yan, yanlış mı
Abi koy böyle.
Koy sen koy.
geldiniz?
Yanlış gelmedik. Ben 45 tarafına hiç gelmedim.
Buradan sonra gidiş yok. Yani bu tabii son.
Son mu bura?
Yani ara, araç gitmez.
Son köy. He.
Siz Kör, Mısırlı'dan Körküler'e gideceksiniz. Körküler'den sağ ondan sonra Afyon. Ama o yol biraz tehlikeli gerçi de.
Hangi yol?
Oradan direkt aşağı iniyorsun bu şekilde. Şu Sağır'dan sonra Afyon'a bağlayan bir yol var.
Afyon'a tarafına gitmeyeceğim ben. YALVAÇ tarafına döneceğim. Şimdi Mısırlı Körküler değil mi şöyle?
Ha tamam tamam. O zaman oradan gitmeyin. Şurada Alime Çeşmesi diye bir petrol var.
Tamam.
Direkt gittiğiniz zaman Mısır'ın aşağısında.
Tamam. Tamam.
Oraya çıktığınız zaman petrole o tarafa gideceksiniz. Bak YALVAÇ o tarafta.
Ee, İleyi tarafına, çiftlik tarafına. Tamam.
Evet aynen öyle. Daha çok verelim mi?
Şimdi şimdi bunlar
Bu farklı cins, bu farklı cins bademler.
bu, bu hangisi? Bu ne cinsi bunun?
Cins olarak bilmiyoruz. Mesela biz diş bademi, fındık badem.
He.
Mesela bu biraz fındık badem. Küçük. Olmadığı için kopmuyor. Olması lazım.
Ee, bunların şeyle kapak açacak yani değil mi?
Tabii tabii. Yoksa olmaz. Şimdi biz bunu dama seriyoruz, gölgede kurutuyoruz.
He.
Ondan sonra satıyoruz.
Oo, bunlar büyük.
İşte farklı farklı cins.
Bu diş badem dedik ama.
Hayır hayır o başka. O delik delik oluyor.
Anladım. Bu ne özelliği ne bunun? Bu ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Normal satıyoruz. Şey toptancıya satıyoruz.
Ka- kaçta mesela bu sene?
Bu sene söylentiye göre 30-35 lira diyorlar ama doğru mu bilmiyoruz. Daha hiç konuşmadık.
Vallahi iyi. Kabuklu hali böyle.
Yok şu sadece şu halde. Şu hali. Biz buna ciye diyoruz.
Hı.
Biz bunu ciye diyorlar.
Ne diyorsunuz buna?
Bizim köyde. Şunları biz evde ayıklıyoruz.
Hı.
Buna koyunlara döküyoruz.
Koyunlar yiyor mu onu?
Evet yiyor.
Bunların peki <clears throat> kök boyada kullanıldığını biliyor muydun sen?
Kök boyada. Hayır.
Bunlar kök boyada kullanılıyor. Bunu kurutuyorlar. Toz haline getiriyorlar. Doğal kök boya bu.
Hmm.
Yani eee, kök boya demiyorum, toz boya. Toz boya.
Kök boya deyince aklıma şey geldi. Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki bir hoca geldi. Onunla bir alakanız var mı? O da böyle bir araştırma yapıyor da.
Yok hayır. Yok yok.
Tamam.
Bunu toz boya eee, bunların mesela ne, bir, ne otuydu bir otu var. Geçen gün ya. Çocuğun birisi topluyordu. Kök kırmızısı rengini mesela o bitkiden alıyormuş kökten. Ceviz kabuğu ondan sonra bu işte e, badem kabuğu ondan sonra türlü şeyleri kabuklarından alıyor çocuk kurutuyor toz haline getiriyor yurt dışına satıyor.
Hmm. Anladım.
Ama maşallah dalları kırılıyor ya.
Bu sene çok daha önce bir 4 veya 5 yıl önce olmuştu. Ondan sonra hiç olmamıştı bu kadar.
Hmm.
Ama bu sene çok fazla var.
Sen bu köyden misin?
Evet ben bu köydenim.
Çok güzel ya.
Bu bademler de bizim baştan sona kadar.
Buradan sonra kadar.
O sizin geldiğiniz tepe var ya, oradan bu yolun sonuna kadar bizim.
Heh. O zaman senin bademlerden aldık. Yedik.
Ya ben de şey sandım.
Heh.
Gelip geçenler falan alıyorlar. Dedik acaba kim bunlar ya?
Biz de öyleyiz.
İki tane abi geçti. Dedik yiyorduk.
Tamam. Tamam biliyorum onlar bizim akrabalar.
Sordu.